Merhaba, bu kısa analizimizde Türkiye'nin en çetin sınavlarından biri olan K P S S'nin şifrelerini birlikte kıracağız ve başarıya giden yolda size modern bir yol haritası sunacağız. Bakın bu rakam çok önemli. Bu sadece iki bin yirmi iki yılında genel yetenek ve genel kültür testine giren aday sayısı. Yani bir milyondan fazla insan. Karşımızdaki rekabetin ne kadar büyük olduğunu sanırım bu sayı tek başına anlatıyor. İşte bütün olayın kilit noktası tam da bu alıntıda gizli. K P S S artık eski bildiğimiz sınav değil. Artık mesele sadece ne bildiğiniz değil, o bilgiyle nasıl düşündüğünüz. Sınavın felsefesi değişti. Peki, bu analizi nasıl bir sırayla ele alacağız? Önce bu yeni meydan okumanın ne olduğunu anlayacağız. Sonra sınavın analitik ve bilgi kısımlarını parçalara ayıracağız ve en sonunda da tüm bunlardan size özel bir strateji ve modern bir bakış açısı çıkaracağız. Peki nedir bu yeni meydan okuma? Tek kelimeyle özetlemek gerekirse bir zihniyet değişimi. Sınav artık sizden yürüyen bir ansiklopedi olmanızı beklemiyor, bir analist gibi düşünmenizi istiyor. Saf ezber devri bitti. Yani kağıt üzerinde her şey aynı görünüyor değil mi? yüz yirmi soru, yüz otuz dakika, format aynı ama işin aslı öyle değil. Sınavın ruhu adeta D N A'sı değişti. Artık sadece bilgiyi çağırmak değil, o bilgiyi kullanarak akıl yürütmek, eleştirel bakabilmek ve problem çözebilmek ölçülüyor. Hadi o zaman ilk büyük alana, genel yeteneğe dalalım. Unutmayın, burası sizin bilgi deponuzdan çok beyninizin işlemcisinin ne kadar hızlı ve doğru çalıştığı ile ilgili bir bölüm. Şimdi bu grafiğe çok dikkatli bakın. Türkçe testinin yarısı, evet tam yarısı paragraf sorularından oluşuyor. Ama sakın aldanmayın, bunlar lisedeki gibi ana fikir nedir soruları değil. Artık metnin derinlerine inmeniz, yazarın tavrını, kullandığı argümanları, hatta satır aralarında gizlediklerini çözmeniz bekleniyor. Yani bu bir hız okuma testi değil, bir analiz maratonu. Ve işte bu, sınavın saf mantığa ne kadar odaklandığını gösteren mükemmel bir örnek. Bakın, bir yanda sözel mantık, diğer yanda sayısal mantık var. İsimler farklı. Birinde kelimelerle, diğerinde sayılarla uğraşıyorsunuz ama test edilen beceri birebir aynı. İkisinde de size verilen kurallar çerçevesinde tutarlı çıkarımlar yapmanız isteniyor. Matematik bölümüne geldiğimizde ise asıl mesele dört işlem yapabilmek değil, özellikle şu problemler kısmı. Burada sizden beklenen günlük hayattaki bir senaryoyu alıp onu matematik diline dökebilmeniz. Bir alışverişi kar-zarar denklemine, bir yolculuğu hız formülüne çevirebilmeniz gerekiyor. İşin sırrı gerçek dünyayı doğru modellemekte. Peki, analitik tarafı anladık. Şimdi gelelim işin bilgi kısmına, genel kültür. Ama baştan söyleyeyim, bu bölümde rastgele kim kimdir sorularından ibaret değil. Burası bir kamu görevlisinin sahip olması gereken temel bilgi altyapısını ölçüyor.
Tarih sorularının ezici bir çoğunluğu işte bu gördüğünüz üç temel direk etrafında dönüyor. Ve dikkat, sadece olayları bilmek yetmiyor. Sınav sizden bu üç dönem arasında neden sonuç ilişkisi kurmanızı istiyor. Yani on dokuzuncu yüzyıldaki bir gelişmenin Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki bir devrimi nasıl tetiklediğini görebilmeniz lazım. Bu üç dönemi adeta tek bir büyük hikaye gibi düşünmelisiniz. Gelelim coğrafyaya. on sekiz soru var ve size en büyük tüyoyu veriyorum. O uzun ürün, maden, dağ, ova listelerini ezberlemeyi bırakın. Başarının anahtarı tek bir kavramda gizli. Peki ne demek bu harita okuryazarlığı? Şu demek. Türkiye haritasını zihninizde üst üste konulmuş katmanlar gibi düşünün. Fiziki harita, iklim haritası, nüfus haritası, maden haritası. Soru geldiğinde bu katmanları birleştirip neden sorusuna cevap verebilmeniz gerekiyor. Mesela neden Zonguldak'ta demir çelik fabrikası var sorusunun cevabı enerji kaynağı haritasıyla ulaşım haritasını zihninizde birleştirebildiğiniz an ortaya çıkıyor. Olay bu kadar basit aslında. Peki, tüm bu analizden sonra geldik en önemli soruya. Ben nasıl hazırlanacağım? İşte şimdi bu bilgileri alıp size özel, uygulanabilir bir stratejiye dönüştürüyoruz. Bu tablo sizin savaş planınız. Enerjinizi nereye harcayacağınız çok net. Vaktinizin aslan payını şu birinci çeyreğe, yani sınavın kalbine ayırmalısınız. Paragraf, problemler, sayısal mantık ve tarihin o üç temel konusu. Başarının büyük kısmı buradan gelecek. Ve şunu asla unutmayın, iki farklı tipte konuya çalışıyorsunuz ve bu iki farklı çalışma modu gerektirir. Analitik beceriler için bir atlet gibi antrenman yapmalısınız. Sürekli, zaman tutarak, hatalarınızın üzerine giderek. Bilgi tabanı içinse bir arşivci gibi olmalısınız. Bilgiyi düzenleyerek, kavram haritalarıyla ilişkilendirerek ve düzenli tekrarla kalıcı hale getirerek. Biri hız ve teknik, diğeri sabır ve yapılandırma işidir. Hadi şimdi her şeyi toparlayalım ve modern bir adayı diğerlerinden ayıran o en temel özelliğe gelelim. İşte bütün bu analizin özeti bu cümlede saklı. Sizi öne çıkaracak şey ne kadar çok şey bildiğiniz değil, bildiklerinizle ne kadar iyi düşünebildiğiniz ve aralarında nasıl bağlantılar kurabildiğinizdir. Aslında K P S S'nin size sorduğu temel soru bu. Siz sadece bilgileri ezberlemeye mi hazırsınız, yoksa o bilgilerle düşünmeye, akıl yürütmeye mi? Vereceğiniz cevap sadece hazırlık sürecinizi değil, sınav sonucunuzu da belirleyecek.